Bak, ailemin seni ne kadar sevdiğini görüyor musun? Sırf sen dediğin için köyü bırakıp buraya geldi onlar ha? Şimdi mutlu bir aile gibi birlikte yaşayacağız.
Hadi gelin. Hangi ev? Burası üç bin üç.
Bu mu?
Değil. İşte bu üç bin dört. Hadi hadi.
Tamam tamam hadi hadi.
İşte bu. Tamam. Tamam.
Hadi.
İşte bu. Bana ver Bayci. Hadi. Ver.
Ah.
Tamam.
Ay. Hadi al. Dauji al şunu.
Hadi.
Evet, burası.
Ev nerede?
Ay.
İşte burası.
Raja bize söyledi. üç bin dört numara.
Aa, ev bu mu? Yani söyle kapıyı açsınlar hemen.
Sana ne oldu?
Hemen tuvalete gitmem gerekiyor dedim.
Ah Allah'ım.
Oo.
Bayci, anahtarları versene.
Anahtar bende değil ki.
Ee, sende değil mi?
Anahtar bende değil.
Dauji sende mi?
Hayır, anahtar bende değil.
E, o zaman kimde?
Anahtar Raja'da.
Hay Allah'ım.
Yani böyle burada bekleyecek miyiz? Sen neden ekşitiyorsun yüzünü? Tuvalete ben gitmeliyim. Hey Banu, telefon et.
Heh.
Hemen gelmesini söyle.
Neden bu asansör çalışmıyor? Bekçi! Evet Banu.
Acele et, bir sorun var. Dauji'nin tuvalete girmesi gerekiyor.
Ona biraz sabretmesini söyle. Ben birazdan geliyorum, tamam mı?
Ne? Ama Dauji sabırlı olsun, geliyorum dedi.
Böyle bir konuda nasıl sabırlı olayım? Benim kontrolümde değil.
Neden asansör aşağı inmiyor?
Bir sorun var efendim. Biraz zaman alacak.
Arıyor. Evet.
Banu, asansörde bir sorun varmış. Gelmem biraz zaman alacak.
Ee, Raja, durum çok kötü. Dauji çok sıkıştı ve anahtar sende. Ne yapıyorsun sen aşağıda? Hadi gel artık.
Ona komşunun evine gitmesini söyle.
Ama biz... Dauji asansör çalışmıyormuş. Komşunun tuvaletine girsin dedi.
Aa, ver şunu ben konuşayım. Alo Raja. Ben dilenci değilim. Bir yabancının evinde tuvalete giremem ki. Anladın mı? Hemen buraya gel. Daha fazla dayanamıyorum.
Ama Dauji...
Ah, derin derin nefes al. Hah.
Dauji, Dauji. Cesur ol.
Sen o çeneni kapat. Cesurmuş.
Rani, durum çok fena. Asansör de çalışmıyor. Merdivenden çıkalım mı?
Sen delirdin mi? Bu otuz kat. Merdivenden sen çık. Ben çıkmam, tamam mı?
Ee, ne yapacağız? Bir şey söylesene hadi.
Sen git çünkü ben kalıyorum burada.
Gelmiyor musun?
Hayır.
Tamam. Kal o zaman. Asansör çalışınca gelirsin. Ben merdivenden çıkacağım.
Ya kaçıp giderse? Aa Raja, ona kaçma şansı verme sakın. Rani! Rani! Nereye gitti bu? Neredeydin sen?
Su içtim. Neden sordun? Ne oldu? Daha merdivenleri çıkmadan terlemeye başlamışsın. Bazı şeyler hiç kolay değildir.
Aa Rani, ben söylediğimi yaparım ve tüm kalbimle yaparım. otuz kat çıkamazsın, öyle mi? Tamam, çıkma o zaman. Ben de seni taşırım.
Raja kes şunu. Kes şunu Raja!
Hadi.
Raja bırak, bırak beni. Ne yapıyorsun?
Ben romantizm yapıyorum.
Raja bırak beni.
Kurtarın beni şundan lütfen. Kurtarın. Kurtarın beni şundan lütfen.
Nerede bu Banu?
Şu yürüyüş yolumdan çekil.
Nerede olduğunu bilmiyorum.
Giysilerimi kirletmek istemiyorum lütfen.
Dauji, neden Raja'yı dinlemiyorsun? Sinirleniyorsun, sonra da bize kızıyorsun.
İndir beni. Sana indir beni dedim hadi. Raja bunu yapamazsın.
Yapabilirim ve yaparım çünkü ben Raja'yım, unuttun mu?
Beni hemen yere indir diyorum.
Neden güm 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 diye kapıma vuruyorsunuz?
Ee, efendim bir konuda yardıma ihtiyacımız var. Bu Dauji ve bir sorunu var.
Kör müsün sen? Zili görmüyor musun? Kapıda zil var, ona bassana.
Burada hiçbir şey görmüyorum ben efendim.
İşte burada. Eğil eğil eğil. İşte zil, işte zil. Ding dong, ding dong, ding dong. Affedersiniz, affedersiniz. Ne istiyorsunuz söyle.
Bakın biz dilenci değiliz. Bir şey rica edeceğiz sadece. Dauji tuvaletinizi kullanmak istiyor, o kadar. Ona lütfen izin verin. Hadi, durumu iyi değil.
A- hayır, hayır, hayır. İçeri dalmayın. Seni cahil, terbiyesiz.
He?
Söylesene siz hangi dağdan geldiniz buraya? Hemen güvenliği arayıp sizi dışarı attıracağım. Bu ne demek oluyor anlamadım.
Sus be kadın. Nazik davranıyorum ama terbiyesizlik yapıyorsun. Kim bana ne yapabilir ki? Beni kızdırma. Yoksa sıkarım bir tane kafana.
Raja indir beni dedim. Beni yere indir. Bırak.
Aşkından deliriyorum Rani.
Kes şunu.
Eğer dinlemezsen canını okurum senin.
Ah, oh, ah, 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 Şemşir, polisi ara, polisi ara.
Ama dur.
Bu adamlar deli.
Nereye gitti bu?
Ne dedi ki şimdi bu? Neden sinirleniyorsun? Bunun işe yaramadığını bilmiyor musun?
Dauji, biraz sakin ol lütfen. Hey bayan, kapıyı açın. Yoksa kapınızın önü kirlenecek.
Ne oldu? Yoruldun mu? Daha dördüncü kata gelmedik. Ama sen yoruldun bile. Sana söylemiştim, bunu yapamazsın.
Sen kollarımdayken her şeyi yapabilirim. Kimse bana engel olamaz.
İndir beni, bırak beni, bırak.
Hey!
Raja, baksana orada kertenkele var. Raja, Raja, kertenkele.
Seni kaba kadın.
İyi de şimdi ne olacak? Çok kötü durumdayım ben.
Dauji, açtıramadım. Burası büyük bir şehir ama yine de...
Dauji.
Ha? Ne? Ne oldu?
Dauji.
Hı.
Asansör durdu ve kapılar da kapandı.
Hı.
Giren de yok, çıkan da yok.
Evet.
Şu saksıyı gördün mü?
Evet, evet.
Biz arkamıza döneceğiz. Onu kullan. İşini gör.
Hayır, bunu yapamam, hayır.
Dauji hadi hadi oraya yap.
Oh.
Ay kız haklı canım.
Ah.
Ne zaman geleceğini bilmiyoruz.
Ah.
Ha?
Kertenkele.
Rani, telefonum çalıyor. Çıkar onu. Telefonu cebimden alman gerekiyor, tamam mı? Bak senden para çıkarmanı istemedim. Telefonu istedim sadece. Hadi çıkar şunu. Diğer cebimde, sol cebimde, sol cebimde. Hadi.
Ne oldu?
Bir şey yok, gıdıklandım Rani. Tamam, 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 tamam. Bir şey demeyeceğim, tamam. Hadi çıkar. Telefonu çıkar. İşte sustu. Elinde tut ve sakın düşürme.
Affedersin de ben senin uşağın değilim.
Ben böyle söylemedim ki. Sen benim kraliçemsin Rani.
Bir kelime daha edersen bu telefonu atarım, tamam mı?
Sustum. Tamam sustum. Bakabilirim, öyle değil mi? Hayır mı? Kızgınken gözlerin çok güzel görünüyor, biliyor musun Rani? Çok güzel.
Dauji, hiç düşünme. Hemen şuraya yap gitsin.
Kızlar arkanızı dönün. Aa, bittiğinde bize söyleyin. Endişelenmeyin, kimse bakmıyor.
Banu, sen de arkanı dön hemen hadi.
Ne? Ben seni nasıl kapatayım ki?
Şunu biraz havaya kaldırsana.
Dauji!
Aa, ne oldu?
Bağırmazsana, korkuttun beni.
Yapma! Ha, ne oldu? Kız bize kamera olduğunu söylemişti. Kamera!
Ha?
Kız söylemişti.
Ah. Banu, eğer bunların başıma geleceğini bilseydim, e, bombaya asla gelmezdim. Hey Banu, hemen Raja'yı ara. Onu ara ve de ki ona öyle bir vuracağım ki, öyle bir vuracağım ki suratı tanınmaz hale gelecek. Ara şunu.
Dur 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 bekle. Önce kamerayı kır. Hadi kır
Ama Dauji,
Kır onu kır.
kamerayı.
Hadi kır kır.
Dauji bunu yapmam çok yanlış olur şimdi.
Kır kır.
Nasıl yapacağım?
Sen onu kır, ben de kapıyı kıracağım. E, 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 kıralım şu kapıyı, hadi. Hadi daha güçlü.
Hadi.
İndir beni.
Banu bırak onu.
Vursana hadi.
Hadi kır.
Tüm gücünle vur şuna.
Tamam ben hallederim.
Hı.
Anahtar sende kalmış.
Ha, Raja kapıyı aç hadi.
Tamam. Hadi Dauji ne oldu hadi.
Dayanamıyorum artık. Çabuk ol.
Hadi.
Hadi.
Koş hadi koş.
Oo, oo.
Hadi girelim. Bavulları al.
Ah.
Hadi.